Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün size bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim abonem şu anda <clears throat> bakalım hemen. Şu an benim abonem arkadaşlar 41 abone ve 35 videom var. Ve <clears throat> arkadaşlar Ayla'nın ikisini de gösterelim. Ayla'nın da bakalım. Ayla'nın da 22 abonesi var arkadaşlar ve Ayla'nın kuzenine bakalım hemen. Kuzenin de 9 abonesi var arkadaşlar. Yani <clears throat> ben size bir şey, hani bir keresinde demiştim ya 50 abone alabilir miyiz diye. Hatta bir gönderi paylaşmıştım galiba. Bir bakalım. Galiba gönderi paylaşmıştım. Hemen. Ya bu ikisi çok tatlı ama. Yok, paylaşmamışım. Ama sizlerle birlikte birazdan sizlerle birlikte değil de neyse arkadaşlar hem Ayla'nın kanalına, Ayla'nın kuzenine, benim kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Yani bizden başka abonesi, yani mesela diyelim ki bir çocuğun abonesi 2 tane yeni açmış da hiç abonesi yok, yani bizden bile daha az var. Onlara hep abonesi düşük olan herkese abone olun lütfen. Çünkü arkadaşlar biz hepimiz tabii ki de canlı yayın açmak isteriz ama mecbur abone olamadık. <clears throat> 50 abonemiz olmadığı için açamıyoruz. Arkadaşlar benim bu duyurum da bu kadardı. Birazdan çekiliş yapacağım zaten. O videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.